Merhabalar. Pano atölyesi dersimizin öğrenme birimlerinden bir tanesi de elektrikte kompanzasyon sistemi. Kompanzasyon sistemi ile ilgili 10 derslik bir ders videosu serimiz olacak. Öncelikle kompanzasyonun birinci dersimizde tanımı ve çeşitlerinden bahsetmek istiyorum. Şimdi kompanzasyon ne demek? Alternatif akım sistemlerinde dirençli alıcıların bulunduğu devrelere biz ohmik devre diyoruz. Bobinli alıcıların bulunduğu devrelere indüktif devre, kondansatörlü alıcıların bulunduğu devrelere ise kapasitif devre ismi veriyoruz. Alternatif akım sistemlerinde ohmik devreler aktif güç tüketirken indüktif devreler aktif güç yanında indüktif reaktif güç, kapasitif devreler ise aktif güç yanında kapasitif reaktif güç tüketiyorlar. Tabi birlikte hem direncin, hem bobinin, hem de kondansatörün bulunduğu devrelerde olabilir. Bu devreler, yani içerisinde bobin bulunan veya kondansatör bulunan, ohmik direnç yük bulunan devreler aktif gücün yanında reaktif güç de tüketiyorlar. Elektrikli makine ve cihazlarda elektrik enerjisi işe dönüştürülürken alıcılar aktif güç tüketiyorlar. Reaktif güç ise alıcılarda işe dönüşmeyen, şebekeye gereksiz yere yük oluşturan faydasız bir güç. Bu nedenle reaktif güç tüketiminin azaltılması gerekiyor. İşte alternatif akım devrelerinde reaktif güç tüketiminin azaltılması işlemine biz kompanzasyon ismini veriyoruz. Peki çeşitleri, kompanzasyonun çeşitleri şöyle kısaca bir iki cümleyle özetleyelim. Demek ki bir elektrik devresinin içerisinde bobinli alıcı. Bobinli alıcıdan kastımız nedir? Mesela elektrik motoru, mesela transformatör gibi içerisinde bobin bulunduran alıcıların bulunduğu devreler reaktif güç çekiyorlar. İndüktif reaktif güç. Eğer kondansatör varsa elektronik devrelerin içerisinde kondansatörler var. Örneğin floresan lambalar. Örneğin şu an enerji tasarruflu kullandığımız, yaygın olarak kullandığımız enerji tasarruflu ampullerin elektronik devreleri veya LED ampullerin sürücü devrelerinin içerisinde kondansatörler bulunmakta. Veya kesintisiz güç kaynağı gibi devre elemanlarında içerisinde kondansatörler bulunmakta. Eğer içerisinde kondansatör varsa Bu kondansatörler de ne yapıyor? Kapasitif reaktif yük çekiyor. Dolayısıyla reaktif enerji tüketiyorlar. Bu reaktif enerji ise faydaya dönüşmeyen, tamamen mesela bobinli alıcılarda manyetik alanı oluşturmak için kullanılan, faydaya işe dönüşmeyen bir enerji çeşidi olduğu için bu gücü, tüketilen gücü bizim azaltmamız gerekiyor. İşte bu azaltma işlemine de kompanzasyon diyoruz. Peki çeşitleri neler? Tek tek kompanzasyon, grup kompanzasyon ve merkezi kompanzasyon olmak üzere 3 farklı kompanzasyon yapma tekniği var. Büyük işletme ve fabrikalarda merkezi kompanzasyon tercih ediliyor. Merkezi kompanzasyon sisteminin kurulduğu işletmelerde tüketilen reaktif enerji miktarına göre kondansatörleri otomatik olarak devreye almak ve çıkartmak üzere kurulan elektrik panosuna da kompanzasyon panosu adı veriyoruz. Şimdi bu kompanzasyon işlemini kondansatörlerle yapıyoruz biz. Nasıl yaptığımızı ders serimizin ileriki videolarda, ileriki derslerde detaylı bir şekilde anlatacağım. Öncelikle çeşitleri hakkında bu dersimizde kısa bir bilgi vermek istiyorum. Tek tek kompanzasyon dediğimiz sistem nedir? Alıcıların motor gibi, floresan lamba gibi, trafo gibi alıcılarımızın, yani reaktif güç tüketen yüklerimizin, alıcılarımızın teker teker kompanze edildiği, sistemlere tek tek kompanzasyon sistemi deniyor. Tabi bu şemada şu an prensip şemasını görüyoruz. Yani motor mesela burada bir elektrik motoru var. Ona paralel aynı anda devreye giren, çıkan bir kondansatörden bahsediyoruz burada. Gördüğümüz şekil bize bunu ifade ediyor. Elektriksel bağlantı devre şeması tamamen farklı. İşte floresan lamba, floresan lamba ile birlikte aynı anahtar üzerinden devreye giren ve çıkan bir kondansatör ne olmuş? Paralel bağlanmış. İşte bu şekilde alıcıların güç durumlarına göre hesapladığımız kondansatör değerlerini alıcıya paralel bağlayarak birlikte eğer devreye alıyoruz, birlikte de devreden çıkartıyorsak buna tek tek kompanzasyon deniyor. Tek tek kompanzasyon sistemi uygulanan yerlerde kondansatörler doğrudan yük çıkışına bağlanıyorlar. Kondansatörler yük ile birlikte devreye alınır, yük ile birlikte devreden çıkartılır. En güvenilir kompanzasyon türüdür ancak yük sayısının çok olduğu sistemlerde en pahalı olandır. Yani çünkü yük sayısı kadar kondansatör kullanmanız gerekiyor. Bir iki tane alıcının olduğu devrelerde evet mantıklıdır. Ama yüzlerce alıcının olduğu devrelerde her alıcı için bir kondansatör kullanmanız gerektiğinden pahalıdır.
Bir kondansatör bozulduğunda sadece ilgili alıcı devre dışında kalır. Bunun avantajlarından, en önemli avantajlarından bir tanesi bu. Bir kondansatör arıza yaptığı zaman kompanze ettiği alıcı sadece devre dışında kalır. Aydınlatmada tercih edilir. Tek tek kompanzasyon. Bir de besleme hattı uzun olan alıcılarda tercih edilen bir kompanzasyon çeşididir. İkincisi grup kompanzasyonu. Bu kompanzasyon çeşidinde bir kontaktör ile kontrol edilen birden fazla motorun veya floresan lambanın kompanzasyonu yapılıyor. Şekilde de görüyoruz prensip şemamızda. 3 tane motor var. Bu motor sanki bir alıcıymış gibi düşünülerek sadece 3 motor beraber bir kondansatörle hesaplanan, tabii bunun değerinin hesaplanması var, onları göreceğiz. Hesaplanan bir kondansatörle grup olarak devreye alınarak devreden çıkartılıyor. Yani grup kompanze ediliyor. Her grup bir alıcı gibi değerlendirilerek kondansatör hesabı ona göre yapılır. Günümüzde ise pek tercih edilen bir yöntem değildir. Çünkü alıcılardan bir tanesi arıza yaptığı zaman şey değişecek. Şuradaki kondansatör değeri bu alıcıların toplam güç değerine göre hesaplandığı için kompanzasyon işleminin sonucunda hatalar oluşacak. Veya kondansatör arıza yaptığı zaman 3 alıcımız da aynı anda devre dışına almak zorunda kalacağız. Yani kompanze edemeyeceğiz. Tabi bu arada kondansatör derken şunu söylemeyi unuttum. Sevgili gençler, bu kondansatör elektronikte kullandığımız kondansatörler değil. Elektronik devrelerde, kartlar üzerinde kullandığımız kondansatörlerden değil. Bu kondansatörlerin fotoğraflarını da size göstereceğim. Evet, üçüncü ve şu an en yaygın şekilde kullanılan kompanzasyon türü ise merkezi kompanzasyon. Bu merkezi kompanzasyon sisteminin uygulandığı yerlerde aynen bizim elektrik panoları, dağıtım panoları gibi bir pano hazırlanıyor. Bu panonun üzerinde bir reaktif güç kontrol rölesi var. Panonun içerisinde kondansatörlerimiz var, kontaktörlerimiz var, şok bobinlerimiz var ve bu sistem olarak yani pano kompanzasyonu yapıyor. Peki nasıl kompanzasyon yapıyor? Öncelikle işletmedeki yükler çeşitli zamanlarda devreye girip çıkıyorsa, yani onlarca yük var, alıcımız var. Bunlar karmaşık bir şekilde devreye girip çıkıyorsa yük eğrileri çıkarılıyor ve buna göre kondansatör batarya grupları oluşturuluyor. Üçlü, beşli, yedili veya 2, 4, 6, 8, 10, 12'ye varana kadar gruplar oluşturuyoruz. Sistemin çektiği reaktif güce göre reaktif güç kontrol rölesi dediğimiz bir röle, elektronik bir röle bu.
Bunu da detaylı kullanımını anlatacağım. Uygulamalı olarak da yapacağız. Bu reaktif güç kontrol rölesi sistem tarafından çekilen reaktif enerji miktarına göre kompanze edecek kondansatör gruplarını, kademeleri devreye alıp çıkararak sistemin kosinüs fi katsayısını ayarladığımız değer olan yönetmeliğe göre de 0.95 ile 1 arasında bir değerde sürekli sabit tutmaya çalışıyor. Evet, merkezi kompanzasyon sisteminde merkezdeki kompanzasyon panosuyla işletmenin veya fabrikanın reaktif gücü ne yapılıyor? Kompanze ediliyor. Evet, birinci dersimizde kompanzasyonun tanımını yaptık. Çeşitlerini gördük. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.